Bugün sizlere Akbük'ün en güzel sitesinden daire tanıtmaya geldik. Arkamda gördüğünüz harika ada ve deniz manzarasına hakim 2+1 dairemiz site içerisindedir. Havuzumuz bulunmaktadır ve dairemizin fiyatı 4 milyon 400 bin TL'dir. Az miktarda da pazarlık payımız bulunmaktadır. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Emsal dairelerimiz 5 milyondan satıştayken bizim evimizin fiyatı 4 milyon 400 bin TL. Butik bir site içerisindeyiz. Site içerisinde yedek su depomuz da bulunmaktadır. Sizler de havuz manzarasını, sitenin iç dizaynını, adamızı ve deniz manzaramızı görüyorsunuz. Hiçbir şekilde önümüz kapanmıyor. Havuzdayken ve birazdan dairemize geçtiğimizde de dairemizin bahçe alanında, veranda alanında otururken de harika havuz ve deniz manzarasına hakim olacaksınız. Şu an dediğim gibi deniz manzarasını sizler de görüyorsunuz. Önümüzdeki boşluk alana hiçbir şekilde site, ev gelmeyecek. Havuz başında dediğim gibi kamelyalarımız da bulunmakta. Keyfinizi yapacaksınız. Mis gibi denizinize gireceksiniz. Sitemizin güvenlik, yani kapı giriş güvenliği de bulunmaktadır. Aracınızla evinizin ön kısmına kadar gelebiliyorsunuz. Site içerisine girmek istemezseniz de kapımızın sürgülü, şimdi oraları da göreceğiz. Sürgülü kapımızın oraya aracınızı park edebilirsiniz. Bizim dairemiz giriş kapısının hemen yanındaki blokta. Bu sitemizde 5 tane blok bulunmaktadır. 30 tane dairemiz var. Biz sizlere karşıda gördüğümüz bahçe katı dairemizin tanıtımını yapacağız. Havuz başından anlatıma başlamıştık. Şu an aracımızın geçebileceği alanı görüyoruz. Alt taraflara baktığımızda da aracınızı park edebileceğiniz alanımız evimizin direkt ön kısmında. Biz buradan evimize geçeceğiz. Evimize geçerken dediğim gibi sürgülü aşağıdaki kapıyı görüyorsunuz. Kapıdan giriş yapıp hemen sağ tarafa aracınızı park edip buradan da evimize giriş yapıyoruz. Ve şu an evimizin bahçe veranda alanındayız. Burada da rahatlıkla oturup havuz keyfini, deniz keyfini, manzarasını çıkarabilirsiniz. Şöyle baktığımızda veranda alanımızı görüyorsunuz. Veranda alanımızdan salon alanına giriş çıkışımız var. Ön tarafımızda otoparkımız bulunmakta ve deniz, havuz manzarası kesinlikle kapanmıyor. Dediğim gibi fiyatımız 4 milyon 400 bin TL. Ciddi anlamda uygun fiyatta ve çok güzel değerlendirebilirsiniz. Evimizin yan tarafına baktığımızda yürüyüş yolumuz ve bize ait olan bahçe alanı da görünüyor. Ayrıyeten bu kısımda da arka cepheye düşen odamızın giriş ve çıkışı var. Buradan baktığınızda panjurlarımız kapanıyor. Yan taraftaki panjurumuz, yani bu tarafımıza düşen panjurumuz da kapanıyor. Bu panjurumuz da kapanıyor. Bu odamız arka cepheye düşüyor. İçeriden daha ayrıntılı göreceğiz. Bu kısım da güzel ve temiz olduğu için görmenizi istedik. Bu kısımlar bizim kullanım alanımız.
Veranda alanımız, bahçe alanımız. Dediğim gibi bu kısma masanızı, sandalyenizi, salıncağınızı atıp keyfinizi yapabilirsiniz. Ayrıyeten şu kısım yürüyüş yolunu görüyorsunuz. Bu kısımda da ön havuz ve deniz manzarasını gören bir odamız var. İçeriden daha iyi göreceğiz. Bizi yan taraf daireden ayıran şu ağaçı görüyorsunuz. Bu ağacımız bizim yan komşumuzla ayrımımız olmuş oluyor ve bu ağaçtan itibaren yan tarafta dahil bizim kullanımımızda. Ayrıyeten denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Dediğim gibi şu kısma da baktığımızda musluğumuzun üst kısmında da yine kalorifer tesisatlarımızı görüyoruz. Biz evimize buradan giriş yapalım. Şu an dairemizin salon alanındayız. Arka kısmında da mutfağı görüyorsunuz. Salonumuz, mutfağımız bir. Ayrıyeten koltuğunuzu buraya koyup yine içeriden de kesintisiz bir şekilde havuz ve deniz manzarasına hakimsiniz. Oturup keyfinizi yapabilirsiniz. Yerlerimizi görüyorsunuz. Kahve tonu hakim parkedir ve baktığımızda da televizyonumuzu bu kısma monte edebilirsiniz. Ayrıyeten peteğinizi, kalorifer peteğinizi buraya kullanacaksınız. Aydınlatma olarak spotlarımız tercih edilmiş. İçeride çok güzel renk uyumlarımız bulunmaktadır. Şöyle baktığımızda prizlerimizi görüyorsunuz ve ışığımızın yanmış hali. Biz şu an mutfak alanındayız. Mutfağımızda beyaz tonlarında çimstone tercih edilmiş. Ayrıca ankastre setimiz, lavabomuz ve bulaşık makinamız, buzdolabımızın yerleri de belirli. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Minimal ama kullanışlı, beyaz tonlarına hakim mutfağımızı gördük. Şu an isterseniz arka cepheye düşen, yani biraz önce belirttiğim gibi odamızı görelim. Bu odamız geniş aslında. Çocuk odası, genç odası ya da hobi odası olarak sizler kullanabilirsiniz. Dediğim gibi panjurlarımız açılıp kapanır panjurlar. Yandaki tuşlarımızdan kullanıyoruz. Buraya çift kişilik yatak olsun, tek kişilik yatak olsun rahatlıkla kullanabilirsiniz. Panjurlarımızın açılıp kapanması tek tuşla çok rahat. Buraya gardırobunuzu da atıp kendi gönlünüze göre döşeyip mis gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz ben size şunu tekrar belirteyim. Evimizin asıl giriş kapısı bu taraftan. Buradan girdiğinizde sağ tarafınızda banyo ve tuvaletiniz, karşı odamızda da yani arka cepheye düşen odamız olmuş oluyor. Banyo alanımızı görüyorsunuz. Banyomuz tertemiz. Evimiz sıfır çünkü hiçbir şekilde kullanım olmadı. Çok kullanışlı dolapları, çamaşır makinesi yeriniz hepsi pırıl pırıl kullanılabilir durumda. Fayans seçimleri de çok güzel olmuş. Şu an salonun arka duvarına düşen kısma girmeden önce ben size şunu belirtmek istiyorum. Buradaki bu koridor alanının boşluğuna siz isterseniz bu kısma gömme dolap yaptırıp vestiyer olarak da ayakkabı dolabı olarak da tercih edebilirsiniz. Biz şu an yine deniz manzarası, havuz manzarasına hakim diğer odamızdayız. Biraz önce buradan anlatmıştım zaten. Bu odamıza da yine rahatlıkla tek kişilik, çift kişilik ya da gardırobumuza tek kişilik yatağımızı rahatlıkla koyup çalışma odası olarak da kullanabiliriz. Bunların hepsi sizlerin tercihine kalmış.
Burası da yine spot aydınlatmayla aydınlanıyor. Aynı şekilde salondaki gibi yerlerimiz kahverengidir. Buradan da ışıklarımızı açıp kapatabilir. Ayrıyeten kalorifer peteğimizi de bu kısma yeri belirlenmiş. Burada kullanabilirsiniz. Biz buradan da çıkış yapılıyor zaten. Çıkalım ve görelim isterseniz. Dediğim gibi bu odamızdan ve salonumuzdan kesintisiz havuz ve deniz manzarasına hakimsiniz. Evinizin önüne aracınızı güvenle park edip rahatlıkla basamaklarımızdan yukarıya veranda alanına çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu çok kullanışlı ve uygun fiyatlı dairemizi kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Dairemizin fiyatı 4.400.000 TL'dir. Pazarlık payımız bulunmakta. Dairemizi beğendiyseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Biz denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Ada ve havuz, deniz manzarası ve doğa manzarasına hakim bu dairemizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıyeten dediğim gibi bu ön kullanım alanı, veranda alanı bizlere ait. Salıncağınızı, masanızı, sandalyenizi atıp rahatlıkla yazın keyfinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi dairemizin fiyatı 4.400.000 TL'dir. Emsallerinden gerçekten uygun fiyatta olan bu dairemizi kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Eğer sizler de dairemizi beğendiyseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Altta bulunan iletişim numarasından da bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu YouTube kanalından izleyip abone olup beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.